Merhaba. Çok geç, saat bir buçuk falan. Kapattıktan sonra direkt uyuyacağım. Sadece biraz konuşmam gerek. Çok heyecanlıyım ve bu heyecanımı size paylaşmak istiyorum. Çok gereksiz bir heyecan aslında. Çok kişi heyecanlanmaz böyle bir şey ama bu benim ya. Beni ben yapan şeylerden, bu beni garip yapan, beni farklı kılan şeylerden biri de bu. Bu arada çok geç, bu saatte kesin beni duyuyor da inşallah uyuyordur ev sahibim. Her neyse. Ee, olay ne? Hemen geliyorum olaya. Abi ben zaten çok uzun bir süredir hiking yapmak istiyordum, yani bu doğa yürüyüşü yapmayı istiyordum da ben yani şey dedim ya, Türkiye'ye dönünce Antalya'ya giderim, Erzurum, Elazığ'a falan giderim, oradaki dağlara falan. Ee, Mersin'e giderim diyordum. Adıyaman'a giderim diyordum. Hiking'in hani kralını yaparım diyordum Türkiye'de. Sonra yurt dışına açılmayı düşünüyordum. Vlog çekmeyi düşünüyordum. Ama sonra dedim ki İsmail dedim, hiking dediğin şey doğa yürüyüşü, yani doğa her yer. Ben de doğayım. Şu evde bir doğanın bir parçası belki. Hepimiz dünyayız, yani doğayız dedim ve şunu yapacağım. En şehrimde bir tane göl var. Yaklaşık bir buçuk saat yürüme mesafesinde oraya yürüyeceğim. Gölün etrafında çok güzel yeşillik alan varmış. Çok bayağı kıştayız ama hani bugün ayın Şubat, bugün Şubat'ın sekizi falan. Bayağı soğuk bazen. Birkaç gündür sıcak da neyse. Umarım güzel bir manzarası falan vardır. Kış olmasına rağmen hayal kırıklığına uğramam. Hayal kırıklığına uğrasam da yürüyüş yapacağım. Göl göreceğim, su göreceğim, teras göreceğim, bir şey göreceğim. Heyecanlıyım. Yani bilmiyorum, çok paylaşmak istedim ve heyecanlı olmamın nedeni şu. Ben zaten Türkiye için heyecanlıyım. Türkiye'de bir sürü doğa yürüyüşü yapmayı planlıyorum ama abi Perşembe günü bugün, yani gece saat biri on ikiye geçti, Perşembe oldu. Ben cumartesi de pazar günü yapmayı düşünüyorum. Hafta sonu yapacağım yani. İki buçuk saat falan yürüyeceğim. Geri iki buçuk saat falan yürüyeceğim. Bir saat falan takılırım herhalde. Baya güzel bir macera olacak benim için. Ee, ve yakın olması beni çok heyecanlandırıyor. Bir anda az önce karar verdim, yaklaşık üç dört saat önce mi ne karar verdim ben bu yürüyüşü. Baktım hemen internetten kaç saatte yürüyebilirim diye. Hemen dedim ki yaparım ben bunu ya, bu ne ki ya, ben daha neler yaptım dedim ya. Ve yapıyoruz bunu da. Yapıyoruz bunu da. İsmail Denek aboneleri olarak daha yok ama yapacağız bunu. We did it. No, yanlış dedim, pardon. Neyse. Yapacağım. Bu arada hiking, yani doğa yürüyüşü çok seviyorum abi, yani bunu muhtemelen yapabileceğim en iyi yerlerde yapacağım. Ee, herkesin hayat amaçları var. Benimki de bu olacak ve ben zaten başlamıştım önceden buna. Sinop'ta çok güzel yapmıştım. Sinop'taki doğa yürüyüşü gibi değil de şehir içindeydi ama Sinop zaten bir doğayla bir parça gibi, gibi bir şehir olduğu için gidip göreceksiniz. Nereye bakarsanız manzaraydı. Sinop mükemmeldi.
Bak, benim model yüzüm nasıl biliyor musun? Şu an çenelerim biraz çok kısınca güzel oluyor. Bir de gözlerimde şöyle bir şey. Böyle ya böyle. Güzel oldu ama neyse. Niye böyle bir şey yaptım ki, neyse. Heyecanlıyım. Neyse, uyuyacağım ben birazdan. Nasıl uyuyacağım? Beni asıl heyecanlandıran şey ne biliyor musunuz bence? Uzayacak konuşmaya. Neyse, çünkü konuşasım var. Beni asıl heyecanlandıran şeylerden biri, ben bunu yapacağım ya, bu bir sonraki yürüyüşün hazırlığı olacak. O sonraki yürüyüş onun hazırlığı olacak. Onun hazırlığı onun hazırlığı olacak. Ve şu hayalimde o kadar güzel yerler var ki Hawaii gibi. O kadar güzel yerler var ki Easter adası gibi. Abi çok güzel adalar var. Ben en çok adalara hayran kalıyorum. Keşfedilmedik yer bırakmayacağım. Ay, ba- bırakmamak hede- hedefim de zor yani biraz ama yapacağız yani, uğraşacağız. Keşif yapmak. Keşke bin altı yüzlerde olsaydım ve keşif yapsaydım ya ben. Çok zordur o zaman ama ya. Denizde falan yıl, günlerce, belki bir yıl denizdesin. Neyse, o zaman bugün daha kolay. Bugün yapıyoruz ve bunu videolayacağım, bir şeyler yapacağım. Reels meels bir şey atarım belki hesabıma. Gönderim gönderi. Umarım başıma da bir şey gelmez yani bu ilk başlardaki yürüyüşlerimden birinde. Öyle. Bir mesaj falan bir şey yazın ya. Vallahi merak ediyorum. Beni izleyen var mı? Ne düşünüyorsunuz? Neyse, ben kapatayım. Sarılalım o zaman. Şurada setup'ım böyle. Bir tane ışık var odada. O yani ışık açamıyorum çok geç olduğu için. Şöyle yakınlaştırınca ışık oluyor. O zaman sarılalım. Şöyle Türk bayrağımla göstereyim. Kaldırmıyorum. Sarılıyoruz şu an, evet. Teşekkür ederim. O zaman şöyle model yüzümle kapatayım. Onu da kapak yaparım ha.